Sofistler ve Sokrates. Sofistler, milattan önce dördüncü yüzyıl. Milattan önce dördüncü yüzyılda tüm Yunan dünyasının siyasi ve kültürel merkezi haline gelen Atina, her ne kadar sadece beyaz, erkek ve Yunan soylu kişileri kapsasa da ileri bir demokrasi düzeninin beşiğiydi. Bu özgün demokratik düzen içerisinde bireylerin çıkarlarını korumaları o dönemde özellikle sosyal hayatta önemli bir mücadele aracı olan sözü iyi kullanmaları gerekiyordu. Sözü kullanma ustalığı ve kabiliyeti toplumsal ve siyasi mücadele bakımından da bir üstünlük getirmekteydi. Bu demokratik düzende gençlerin eğitim anlayışı da söz söyleme sanatını, yani retorik sanatını vermeye yönelik bir amaç taşıyordu. Ancak Atina'nın mevcut eğitim yapısının bu ihtiyacı gideremeyen eksiğini zamanla bir düşünce hareketi olarak sofistlerin sözü süslemek ve ikna etmek anlamında kullandığı retorik sanatını insanlara erdem yani arete kazandırmak amacıyla yaptıkları eğitimin gidermeye başlamıştı. Sofistler Atina'ya başka Yunan sitelerinden göç eden yabancı kökenli insanlardı. Atina'nın cezbedici sosyal dokusu ve konuşma sanatı gibi pratik eğitimindeki ustalıkları onları gezgin öğretmen özelliğini almalarını sağlıyordu. Ancak bilgiyi para karşılığı satmaları, bilgiyi ayağa düşürdükleri yönünde eleştiri almalarına neden olmuştur. Sofistler retoriği ferdi sitede başarılı ve mutlu kılacak pratik yaşam becerilerinin başlıcası olarak görmekte ve onu siyasi erdem yani politike arete olarak nitelemekteydiler. Tutarlı felsefi anlayışla temellendirilen bu düşünce zamanla olgunlaşmış ve kimi yorumcular bu aydınlanma hareketi olduğunu, kimileri de Yunan dünyasının geleneksel düzen anlayışını yıktığını belirtmiştir. İki değerlendirme de birbirini tamamlarken sofistlerin Yunan dünyasında bıraktığı iz her ne kadar sonrasında Platon ve Aristoteles tarafından bertaraf edilmeye çalışılmışsa da tamamen silinememiştir. Etkisi sürmüştür. Sofistes sözcüğü Yunan dünyasında uzun bir süre bilgili, becerikli, uzman insan anlamında, bazen de bilge anlamında kullanılmıştır. Kendisi için sofist nitelemesinde bulunan ilk kişi Protagoras'tır. Ancak sonraları Sokrates, Platon ve Aristoteles bu sözcüğü alçaltıcı anlamda da kullanmışlardır. Zira güç arzusu ve yarar düşüncesinden dolayı eleştiriyorlardı sofistleri. Her ne olursa olsun sofist sözcüğü öğretmenlik, retorik sanatının öğretmenliği, öğretmeni olarak anlaşılıyordu.
Sofistler nitelikli nutuklar yapabilmek ve muhatap kişinin üzerinde etkili olabilmek için dile hakim olmayı ve onun yapısını, işleyişinin iyi bilinmesi gerektiğini savunmuşlardır. Ve bu yüzden de dil ve düşünce üzerinde sistematik olarak durmuşlardır. Dil sofistlerin evi gibiydi. Türlü sözcük oyunları ile düşünce üzerinde gezinmeleri muhataplarını şaşkına çevirebiliyordu. Onlara göre sözcüklerin doğada zorunlu bir karşılığı ya da nesnenin zorunlu olarak tek bir doğru adı yoktu. Ve bu zihinde tamamen keyfi olarak inşa edildiğinden dolayı her toplum insan nesneleri tarafından farklı farklı anlamlandırılabilmekteydi. Dolayısıyla da bu durum şüpheciliği besleyen bir yön, temel yöntem haline geliyordu. Sofistlerin insan, bilgi ve toplum anlayışları tamamen insan merkezcilik esasına dayandırılmıştı. İnsan merkezcilik, başta varlık ve bilgi olmak üzere evrendeki tüm olguları insandan hareket ederek açıklamaya çalışır. Sofistlerin tezlerini de en iyi özetleyen Protagoras'a ait cümle olan insan her şeyin ölçüsüdür. Her şey insana göre anlam ve değer kazanır. İfadesindeki anlayışta da olduğu gibi insan, hakikati bulup çıkarmaz, onu bizzat kurar ve üretir. Bu düşüncenin gerisinde her ne kadar öncüller bulunsa da, örneğin Demokritos'un atomun bir yönünün duyulara hitap ettiğini ve dil ile varlık arasında zorunlu bağın olmamasını belirtmesi gibi, aslında bu düşünce sistematiği Yunan felsefesinde bir kırılmayı da işaret eder. Sofistler önceki düşünürlerin tersine insanın doğasını keşfederek felsefi soruşturmalarını doğa alanından insan ve toplum alanına kaydırdılar. Sofistler doğa düzeni yani fisei ile toplum ya da yasa düzenini yani nomoi birbirinden kesin biçimde ayıran ilk düşünürler olmuşlardır. Özellikle sofist Arkelaos, haklı haksız, güzel çirkin gibi değerlendirmelerin fisis düzeninde değil, nomoi düzeninde ortaya çıktığını, tanrıların da yine bu yasa düzeni tarafından belirlendiğini savunması etkili olmuştur. Bu anlayışta insan elbette doğanın bir parçasıdır. Ancak diğer canlıların aksine kendisine bambaşka bir dünya yaratabilme, kendi yasasını ve doğruluğunu üretebilmektedir. Doğada adalet, güzellik, erdem ya da iyilik gibi nitelemeler bulunmaz. Bunlar insanın kendisinin ürettiği ve ancak yasa düzeninde anlam kazanan kavramlardır. Siyasi eşitlik anlamında da çığır açmışlardır. Protagoras, saygınlığın yani aidios, Ve adaletin yani dike, insanlara eşit biçimde pay edildiğini, bu yüzden de yönetim sanatında herkesin eşit şekilde hakkı olduğunu belirterek siyasi eşitlik ilişkisini formüle eden ilk kişi olmuştur. Sofistler insanı diğer canlılardan ayıran önemli bir özellik anlamında politika yapan hayvan olarak tanımlamaktaydılar. Onlara göre insanda siyaset yapma becerisi saygınlık ve adaletten önce gelmekteydi. Bu tanımlama Platon ve Aristoteles tarafından da büyük ölçüde benimsenmiş ve Homo societus ifadesinde nihai anlatımını bulmuştur. Latince'deki insan homo ve toplum societas sözcüklerinden türetilmiş olan bu ifade insanın özü itibarıyla toplumsal bir varlık olduğunu vurgular. Sofistlerin insanı doğadan farklılaştıran bu öz niteliğini ortaya koymaları insanı doğadan hareketle değil, site ve yasa düzeninden hareketle onu inşa etmesi anlamında yaparak olanaklı hale gelmiştir. Bu durum ise hakikat arayışının sadece evren düzeni doğrultusunda gerçekleştirilmeyeceğinin de habercisi olmuştur. Netekim Platon'un sofistlerden hemen sonra ideal düzenin merkezine siteyi koyma çabası da bu arayışın bir etkisidir. Genel bilgi anlayışları kesin ve genel geçer bilginin olmadığı yönündedir. Her şeyi insanın pratik ihtiyaçlarına göre kavradıklarından dolayı yararcıdırlar. Bilgi anlayışı tamamen pratik beceriler üzerinedir. Çünkü amaç bireyin toplumsal hayatta başarılı olmasıdır. Kimi yorumcular ise bu düşünceleri Yunan dünyası için yıkıcı bulmuşlardır. Başlıca sofistlerden biri olan Gorgias, hiçbir şey yoktur, olsa da bilinemez, bilinse de ifade edilemez diyerek varlık algısının kişiden kişiye değiştiğini ve bundan dolayı da insanlar arasında varlığın neliğine ilişkin özlü bir uzlaşmanın sağlanamayacağı düşüncesini doğurmuştur. Aslında bu söz Parmenides'in mantıksal katılığına da ironik bir eleştiridir. Yunan dünyasındaki doğruluk anlayışını sarsan ve yeryüzündeki insan sayısı kadar doğruluk olabileceğine dayanan bu tavır, kimileri tarafından sofistlerin ahlaki erozyona neden oldukları yönünde de eleştiriler yapmasına sebebiyet vermiştir. Sofistler Yunan felsefesinin gelişimini derinden etkilemişler. İnsanı tanımanın bir yolu olarak dil önemsemeleri, dil ve düşünce yapısı üzerine yöntemlerin gelişimini tetiklemiştir ve retoriği bir sanat haline dönüştürmeleri, bunun yanında erdemli insan arayışlarından dolayı eğitimin de felsefenin bir diğer önemli sorunu olmasını sağlamışlardır. Sözcükler üzerindeki hoyratlıkları, anlam ve akıl yürütme konusunda Platon ve Aristoteles'i arayışlara sürüklemiştir.
Sokrates, felsefe tarihinde adından en çok söz ettiren düşünürlerden bir tanesidir. Ardında hiçbir yazılı eser bırakmamış olması ve büyük ölçüde talebesi Platon'un kitaplarında geçen bilgilere dayanması, kimileri tarafından sadece bir kurgu olduğu iddia edilse de Platon dışında bazı önemli kişilerin de bu tarihsel kişiliğe göndermede bulunması, bu iddiayı büyük ölçüde geçersiz kılmıştır. Platon'un diyaloglarında Sokrates'in yer alıyor oluşu, Platon'un Sokrates'i kendi adına mı konuşturmaktadır, yoksa bağımsız bir tarihsel kişilik midir sorusunu bu iddia çerçevesinde de gündeme taşımıştır. Ancak yapılan çalışmalar Sokrates'in kendi düşüncelerini ortaya koyan bir tarihsel kişilik olduğunu göstermiştir. Sokrates'in felsefi görüşlerine ilişkin bilgiler, Platon'un gençlik dönemi diyaloglarına dayanır. Savunma, Kriton, İon, Lysis, Ötifron ve Devlet'in birinci kitabından oluşan bu eserler, Sokrates'in belirgin etkisi nedeniyle Sokratik diyaloglar olarak nitelendirilmiştir. Savunma, Kriton, İon, Lysis, Ötifron ve Devlet'in birinci kitabı. Bu eserlerde Sokrat, sofistlerin Atina'da yol açtığı ahlaki yıkımla mücadele eden ve gençlerin eğitimiyle yakından ilgilenen ve onların mesut olmasını amaçlayan bir bilge olarak bulunur. Sokrates'i Yunan düşünürleri arasındaki şöhreti, görüşlerinin büyük ölçüde insan, idealsite ve ahlak ülküsü üzerine olmasıdır. Görüşleri büyük ölçüde sofistlere yönelik karşı çıkışlardır. Sofistler insana fayda sağlayacak şeylerin, yani çıkarın mübah sayılması gerektiğini ve yararı ön plana getirmişlerdir. Sofistler, Sokrates de sofistler gibi insan için en yüksek amacın mutluluğa, eudaimonia'ya ulaşmak olduğunu savunmuştur. Mutlu olmak için iyi, iyi olmak için de erdemli olmaktan geçiyordu. Yunan insanının erdemden, yani areteden anladığı şey adalet, doğruluk, ölçülülük, cesaret, bilgelik ve dindarlıktı. <clears throat> Bunları genel olarak tüm Yunan düşünürleri, yani sofistler ve Sokrates dahil, benimsiyordu. Aynı şekilde Sokrates gençlerin erdem için eğitimini de sofistler kadar önemsiyordu. Ancak erdemin ve onun alt türlerinin, yani cesaret, ölçülülük, bilgelik, dindarlık, doğruluk ne olduğu konusunda ise Sokrates farklılaşmaya başlıyordu.
Ve düşünsel çabasının omurgasını da bu soruşturma oluşturuyordu. Sokrates muhataplarına nedir? Ti esti diye sormaktadır. Cesaret nedir? Lakes diyaloğunda mesela. Ölçülülük nedir? Ya da bilgelik nedir? Karmides diyaloğu. Dindarlık nedir? Ötifron diyaloğu. Ya da bir bütün olarak erdem nedir? Sorularından oluşur bu sorgulamalar. Maksat, erdem için kesin bir tanım bulmak ve böylece gençlere verilecek erdem eğitimine sağlam bir zemin hazırlamaktır. Sokrates'in yer aldığı diyalogların hepsinde bu sorular genel olarak sofistlerin yanıtları üzerinden yürümektedir. Mutluluğu, doğruluğu ve genel anlamıyla erdemi hükmetme becerisi ilişkilendiren ve güçlü olanın haklı olduğunu savunan sofist düşünürler, Sokrates'in mücadele ettiği tezler olmuştur. Sokrates, sorulan sorulara öne sürülen tanımları kendine özgü bir yöntemle, yani ironik yöntem ile çürütür ve tanımlamaların geçersizliğini mantıksal argümanlarla kanıtlamaya çalışır. Bu yöntem bir bütün olarak Sokratik elegiye, yani çürütme olarak adlandırılır. Aradığı tanımda erdemin zamana ve mekana göre değişen farklı görünümleri değil, zaman ve mekana göre değişmeyen, erdemin tüm farklı görünümlerinde değişmez biçimde ortak olan özlüğü talep etmiştir. Bu yüzden de tüm soruşturmalar sonuçsuz kalır. Bu öz aranmış olsa da kesin olarak ortaya konulmamaktadır. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözü bundan dolayı anlamlıdır. Çünkü o muhataplarına bilmekten ziyade bildiğini sandığı şeyleri tekrar sınamasını, bilme işinin sanılandan çok daha zor olduğunu ve sağlam temellendirilmesi gerektiğini tavsiye eden bir bilge kişi görünümündedir. Sokrates'in ahlak anlayışı büyük ölçüde kendini bil düşüncesine dayanır. Bununla birlikte insanın tüm davranışlarını değişmez bir davranış ilkesine dayandırması gerektiğini savunur. Bunlar ahlaki bir insanın nasıl olması gerektiğine yönelik yargılar olsa da bu ahlaki ilkelerin ne olduğu erdemin tanımında olduğu gibi son kertede kapalı kalmaktadır. Fakat Sokrates onun akla kavranılabilecek bir yapı olduğunu da belirtmiştir. Sokrates bir ebe olduğunu ve gençlerin ruhlarını doğurttuğunu söylüyordu. Bu doğurtma insanın doğasında doğuştan saklı bulunan hakikatlerin açığa çıkarılması esasına dayanıyordu. Mayotik, ebelik, doğurtma esası adı verilen bu süreç serbest ama yöntemli bir diyalogla gerçekleştiriliyordu. Sokrates'in cevapsız bıraktığı soruşturmalar Platon tarafından sistematik düşünce etkinliği doğrultusunda kendi içinde tutarlı çözümler getirmeye yöneltmiştir.
Sofistler insanı merkeze koymakta ve böylece doğruluğun kişiden kişiye değiştiğini benimsemekteydiler. Sokrates ise bunun sadece görünüşte böyle olduğunu, oysa görünür farklılıkların altında değişmez özlerin olduğunu savunuyordu. Duyularla kavranılan değişken şeylerin ötesinde akli bir özlüğün varlığını ortaya çıkarmayı amaçlıyordu. Bu, Antik Yunan'da doğa filozoflarının savunduğu bir durumdu. Ancak Sokrates'i ayırt edici özelliği bu düşünceyi ilk kez ve başarılı bir biçimde insani toplumsal yöne uyarlamış olmasıdır. Sofistler doğa dünyası ile insan veya yasa dünyasını birbirinden ayırıp yasa dünyasının yani insanın tamamen göreli bir yapı sergilediğini savunmuşlardı. Sokrates ise insan dünyasında da doğadaki gibi bir genel geçerlilik bulunduğunda ısrar etmiştir.